Hazırsan Batıl İnançlar serimize hız kesmeden devam ediyoruz.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Bu kez iki popüler batıl inançla karşınızdayız. Ve yine ilginç detaylarla dolu bir yolculuğa çıkacağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Biri bizi durdursun ya.
Yönetmenim bugün ne kadar yakışıklısın böyle.
Teşekkür ederim de ayağın niye havada?
At yalanını kimin ananı.
Şanslı Atnalı. İşte herkesin kapısında görmek isteyeceği bir başka batıl inanç. Atnalı, Yunan tanrıçası Diana'ya adanan bu sembol kötü ruhları kovma gücüyle ünlenmiş. Ayrıca demirden yapılmış olması da büyülere karşı koruma sağlıyor. Ama en meşhur hikaye Demirci Aziz Dunstan'ın şeytanın ayağına nal çakmasıyla başlamış. Efsaneye göre şeytan acıyla yalvarmış ve nal çivilenen evlere girmeyeceğine söz vermiş. Şeytanı bile kapıda bırakıyorsa bize kesin şans getirir.
Aha, türbe gibi geziyorum ama.
Merdiven altından yürümek. Bir merdivenin altından geçerken istemsizce duraksayanlar kulübüne hoş geldin. Eski Mısır'dan Hristiyan sembolizmine kadar köklü bir geçmişe sahip olan bu batıl inanç merdivenlerin oluşturduğu üçgenin kutsallığını bozduğun inancına dayanıyor. Merdivenin altından geçmek kutsal üçlüyü kırmak demekmiş. Cezası ise kötü şans. Ayrıca düşen bir şeyin kafana inme olasılığı da cabası. İyi mi kötü mü bilinmez ama merdiven altı yürüyüşlerine dikkat.